Numaralı El Conqueror geldi orta kulvardan. yedi numaralı El Conqueror koşuyu kazanıyor. yedi numaralı El Conqueror Gökhan Kocakaya ile Harf ve Yazı Devrimi koşusunu kazandı.
Ortadan bir numaralı Can Güven'in, içeriden dört numaralı Fayda Ateş'in çabaları var. Fakat son yüz metreye beş boy fark yaparak altı numaralı Vancouver lider giriyor. Yarışı altı numaralı Vancouver Mustafa Çiçek'le kazanıyor. yedi numaralı Yağız Bey bir buçuk boy farkla lider girdi. İçerideki iki numaralı Ezer Döver ona en yakın olarak yine de Yağız Bey önde. Ezer Döver geliyor, son elli. yedi numaralı Yağız Bey kazanıyor.
Sancar geldi. Yanından da altı numaralı Sürünbike geliyor. Sancar ve Sürünbike arasında birincilik mücadelesi var. Sancar az farklı önde. Sancar kazanıyor.
altı numaralı Silent Wave önde. beş numaralı Bilenderende'nin mücadele gücü kalmadı artık. iki boy kadar öne çıktı Silent Wave. Bilenderende tekrar tazelemeye çalışıyor ancak Silent Wave avantajlı, son metrelerde iki boy önde. Bilenderende'nin önünde altı numaralı Silent Wave koşuyu kazanıyor.
Padok T V'den herkese mutlu günler değerli yarışseverler. Aktaş Ekim sponsorluğunda hazırladığımız yarış analiz programımıza hoş geldiniz. on altı Kasım Perşembe Kocaeli At Yarışı programında sizlerle birlikteyim. Toplamda dokuz koşunun yer aldığı e, yarış programında ben e, yedi litresi ayağından başlayıp sizlere toplamda yedi koşuyu analiz edeceğim. Hemen bir yandan ekrana bültenimizi alalım. Evet, günün ikinci, pardon özür dilerim. Günün üçüncü koşusu saat on sekiz otuz. İki yaşlı İngilizlerin maiden bir mücadelesi olacak. bin iki yüz metre kum pistteki bir yarışı. Toplamda sekiz safkanın start alacağı bu koşuda e, benim dikkatimi çeken iki safkan var. Bir tanesi You Live Long ve bir tanesi de Panspermia. You Live Long ilk defa yarın start alacak olmasına rağmen E, toplamda e, şu ana kadar gözüken on adet hazırlığı var. Uzun bir hazırlık döneminden e, geçirmiş ki bu safkanın ayrıca orijin olarak bakıldığında e, anneden kardeşlerinden bir tanesi de e, See You Soon ki See You Soon yarış hayatına başladığında ilk üç yarışını kazanma başarısını gösteren ayağına seri bir safkandı. Yarın e, sekiz numaralı e, bu safkan You Live Long böyle bir başlangıca imza atabilir. Rakip olarak da tabii ki Vedat Abiş'i tercih ettiği yedi numaralı Panspermia e, önereceğim. Bu safkanda ilk yarışını bin iki yüz bir on beş içerisinde Kocaeli'de çok da güzel bir derecede e, koşmuştu. Daha sonra bir araya gitti ve yaklaşık dört aylık bir ara. E, ondan sonra gördüğüm kadarıyla dört adet e, bir işle bu koşuya hazırlanmış. Rakip olarak da sek-, e, yedi numaralı Panspermia'yı e, öneriyorum. yedi plasörler için e, sekiz numara yeterli olabilir ama e, eğer ilk haftada değerlendireceksiniz bence sekiz ve yedi iki hafta değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve geçiyoruz günün dördüncü koşusuna saat on dokuzda üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on yedi mücadelesi bin dokuz yüz metre kum pistteki toplam yedi safkanın start alacağı bir koşu bizleri bekliyor. Açıkçası değerli yarışseverler, ben bu koşuyu ilk defa, e, bakarken bültenden analiz ederken atları ve yanındaki jokerleri saymaya başlamıştım. E, işte Recep Ketme, Berkan Gökçe, Muhammed Özdemir, Adem Ceylan, Sezer Çelik, Eray Çizik. Dedim herhalde <laughs> buraya kadar bir Atlantik koşusu izliyoruz. Fakat en sonunda en altta yedi numaralı Persian Prince'te Tolga Yıldız deklerisini gördüm. Enteresan bir e, koşu olmuş. Bilmiyorum, daha önce bana böyle bir koşu denk gelmemişti. Bu yani hepsinin apranti olduğu, sadece içinde bir tane jokerin olduğu pek hatırlamıyorum açıkçası. Enteresan bir koşu bizleri bekliyor. E, baktığımızda ilk etapta altı numaralı Overthrow'un yarın belki de e, yüksek A G S alacaktır. yüzde kırkları görebilir. Buldozerle birlikte biraz ayrılabilir gruptan. Fakat ben bu koşunun e, sonucunun yarışın gidişatını belirleyeceğini düşünüyorum. E, çünkü burada Azat koşuyor. Azat koşarken de e, önde kaçan bir safkan var. Net kaçabilen. O da kim dedim? O da Persian Prince. Şimdi Persian Prince'i önde boş bırakmamak için e, hangi safkanın nasıl hamleler yapacağı dediğim gibi yarışın gidişatı için çok önemli. Eğer e, o safkanı kaçırmamak için e, öne erken yürümek zorunda kalan safkanlar olursa Blue Jasmine gibi, My Pride gibi, e, Bulldozer gibi e, bu sefer bu hatta belki Fortuna ile de yürüyebilir. Tabii ki Overthrow'un işine yarayacaktır. Ama ve Anna Henrietta'nın ama e, bu safkanlar eğer üzerlerine gitmez, üstüne gitmezse Persian Prince'in bu sefer Persian Prince'in lehine olacaktır. O yüzden ben her iki ihtimali de düşünerek ve ilk aya, ilk ayak olduğunu da göz önünde bulundurarak İki koşu stiline göre de e, analizini yaptım. Buna istinaden e, tabii ki e, son iki yarışı kazanırken göstermiş olduğu rahatlıkla Overthrown benim favorim. Rakip olarak e, ilk etapta ben iki numaralı Anna Henrietta'yı önereceğim. E, bunun iki sebebi var. Bir tanesi e, önde Persian Prince'in üzerine giderlerse bu Overthrow'un lehine olacağı kadar iki numaralı Anna Henrietta'nın e, lehine olacaktır. Çünkü bu safkan uzun düzlük sprinti atabilen, ayrıca bir diğer sebebi de e, bu safkanın ön planda tutmamın diğer sebebi de bu safkan yarın e, ıslak pist olursa ıslak pistte e, iyi koşabilen, birinci olabilen safkan. Daha önce İzmir'de ıslak pistte bin dokuz yüzün iki sıfır ikilik e, gayet iyi bir derecesi vardı. Ki bu arada e, Kocaeli'nde hava durumunu kontrol ettiğim zaman e, Perşembe günü için e, yani saat ikiye üçe kadar hatta e, bir yağmur olduğunu görüyorum. Bu akşam e, akşama kadar pistleri nasıl etkiler? Bence etkileyebilir çünkü e, güneş de atmayacak gibi gözüküyor. O yüzden ben pistin e, ıslanabileceği durumunu da e, göz önünde bulundurarak tahminlerimi o şekilde veriyorum. altı iki dedikten sonra üçüncü sıradan dört numaralı Buldozer diyeceğim. Son yarışını Adem Ceylan'la ağır böyle kazanırken gayet başarılı bir performans gösterdi. Eğer ön tarafta fazla kendini yıpratmak zorunda kalmazsa, sonlara gücünü saklarsa e, başarılı olabilir. Ve son olarak da e, buradaki tek jokeyle koşan yedi numaralı Persian Prince diyeceğim. Kalite safkan e, yani son dört yarışı ilk ona girmemiş olması bizi çok yanıltmasın. Yarın koşunun gidişatı lehine gerçekleşebilir. E, diğer jokeylerin apranti olmasından faydalanabilir Tolga Yıldız ve en hafif kiloyla koşuyor Persian Prince. Ben o safkanı da yazmak taraftarıyım. Yani benim için altı, iki, dört ve yedi ilk ayakta olmazsa olmazlar değerli yarışseverler. Günün beşinci koşusu saat on dokuz otuzda üç yaşlı Arapların şartlı dört bin iki yüz metre kum pistteki bir yarışı bizi bekliyor. Burada yedi numaralı Fevkalade ile on üç numaralı Yaşar Soy Ekürü'dür. Toplamda on üç safkan start alacak. Burada e, ayağına seri safkanlar var. Kimler mesela? Bunlar dört start çekmiş iki numaralı Derya Değil, Hızlı Tay yavrusu. E, on bir numaralı Baba Tamer bir start çekmiş bu safkanda Hızlı Tay yavrusu. İlk yarışını e, Beyaz Bayrak aile yarışı yapan ve Enes, Enes Dursun Ökten'le kazanan dokuz numaralı Koca, Kocatepe bir turbo yavrusu. O da üç start çekmiş. Bu safkanlar e, öne hamle yapabilecek safkanlar. Fakat bunlardan ben açıkçası e, daha süratli olacak olan safkanın on numaralı Baba Tamer'in olacağını düşünüyorum. E, Kocatepe e, ve Derya'nın arkalarını takip edeceğini öngörüyorum. Ben e, yarışın süratli gidişinde e, referans alarak ilk e, şansı dört numaralı Tarsuslu'yu vereceğim. dört numaralı Tarsuslu'nun <clears throat> Son iki yarışı bizleri yanıltmasın. Tarsus'la ilgili aldığım notlar şöyle değerli yarışseverler. Bu safkan e, Kocaeli'de Maiden'da ikinci olurken geçici safkan Hükümsüz. Hükümsüz ise daha sonra e, önce şartlı dörtte bir e, ikincilik yaptı. Daha sonra kısa vade yedide ise üçüncü oldu Hükümsüz. Daha sonra Tarsus'un e, Maiden'dan çıkarken geçtiği safkan ise Gülfidan. Gülfidan ise de Maiden'dan çıktı ve Maiden'dan çıktıktan sonra ise şartlı dört bir yarış kazandı. E, şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu safkan Tarsus'un Maiden'dan çıktı. Daha sonra gitti kısa vade yedi koştu. E, Bursa'da sert bir grupta koştu. Koştu rakipler Altıntepe, Kaya Fatih, Büyük Menderes gibi safkanlarla ve e, çok çok da geride gelmedi açıkçası. Toplamda bir buçuk saniye kadar bir farkla geride geldi. E, daha sonra sentetik denen-, denendi. Sentetik'e e, başarılı olamadı. O yarışını görmezden gelebiliriz. E, ben bu safkanın e, yarın yarışı iyi bir yerde takip edip virajdan sonra rakiplerini avlama, avlayabileceğini düşünüyorum. İlk şansı veriyorum. Daha sonra dokuz numaralı Kocatepe diyeceğim. elli bir kilosu var. Startı üç. Net öne gideceğini zannetmiyorum. E, kendisini çok yıpratmayıp ikiye üçe yatıp amiyane tabirle e, yarışın belli bir yerinden sonra e, yarışı almaya çalışacaktır. Turbo yavrusu kısrak babası Demir Kazık ki annesi Yücesoy e, sadece kum koşan bir safkandı. İkinci sıradan şans veriyorum. Üçüncü sıradan on bir numaralı Baba Tamer diyeceğim. Baba Tamer Nisan ayında kazandıktan sonra altı aylık bir ara verdi ve sert bir yarışta, bir kısa vade yarışta geri döndü. O yarışta başarılı olamadı. Daha sonra bir handikap on dört e, koşuya çıktı. Orada da açıkçası Tamar gibi, Gürkan Bey gibi e, sert safkanlara e, çarptı. Yine numara alamadı. Yarın bence numara alma konusunda bu safkanlara e, kendisini kabul ettirebilir. E, Mehmet Kaya <clears throat> bu tarz hamleleri iyi de yapar. yirmi sekiz günlük arasında yaptığı işler de gayet başarılı. Üçüncü sıradan şans veriyorum. Dördüncü sıradan altı numaralı S S'li Akif diyeceğim. Bu safkan da son yarışında meydandan çıkarken e, bir otuz dokuz doksan dört gibi fena olmayan bir derece yaptı ki o yarışta starttan iki boy kadar geç çıktı ki bu safkan normalde daha önceki yarışlarında startta kalmamıştı. Bunu da hatırlatayım. Tolga Yıldız da e, sonlarda etkili gelebilir. sekiz numaralı Kıvırcık Mehmet. Kıvırcık Mehmet de e, açıkçası son iki yarışı sert gruplarda koştu. E, zaten kısa vadeli ve şartlı dört. <clears throat> Fakat İzmir'de meydandan çıkarken bir yirmi üç gibi gayet iyi bir derecesi var. Daha sonra bir şartlı e, iki galibiyeti var bu safkanın da. Bu safkan şartlı ikiyi kazanırken Konun e, Miran'a uzak e, farkla geçmişti. Açıkçası bu safkan e, inatçı bir safkan. E, yarışı dört beş takip edip belli bir yerden sonra yürüyüp yarışı alabilir ve bir de bu, bu safkan e, takı değişikliğine gitmiş. Kıvılcık Mehmet ve e, sekiz numaralı Kıvılcık Mehmet ve on numaralı Baba Tamer ile ilgili de şu notu sizlere iletmek isterim. Bu iki safkanda e, daha önce yarış kazandıkları takılara e, geri dönüş yapmışlar. E, bunu da not olarak vereyim ve son olarak benim burada önereceğim üç numaralı Kral Hakan. Kral Hakan'ın da e, son sentetik yarışı başarısız olsa da bakın size e, dördüncü olduğu iki tane yarıştan bahsedeceğim. Bir tanesi İzmir'de bir yirmi üç kırk sekizin içinde olurken Tamari Gürkan Bey Balımsın arkası. Bir sonraki yarışı ise Bursa'da dördüncü olurken Uçan Yaprağın kazandığı koşuda Balperisi Avcıoğlu'nun arkası Kral Hakan, geçtiği at ise Taceddin Bey, Milanas, Nevada gibi safkanları arkasında bırakıyor. Bu safkan da yarın e, bir düzlük sprint ile apranti ile etkili olabilir ki kilosu da elli iki. Yani burada Kocatepe elli bir, e, Kıvırcık Mehmet elli üç, Kral Hakan elli iki kilo gibi e, kilolarla, avantajlı kilolarla koşacaklar. E, sıralamamı tekrar diyorum. dört, dokuz, on bir, altı, sekiz ve üç. Ben burayı ayrıntılı düşünüyorum. Açıkçası yarın ikinci ayak ve e, günün son ayağı benim en zor ayaklar olarak değerlendirdiğim ayaklar. Olabildiğince buralara fazla yazalım. Diğer koşularda elimizi rahatlatacak ben size e, atları önermeye çalışacağım. Günün altıncı koşusu saat yirmide dört ve yukarı yaşlı Arapların şartlı dört mücadelesi bin sekiz yüz metre kum pistteki bir yarışı olacak. Toplamda dokuz safkan start alırken bir numaralı Sarnıçkaya ve yedi numaralı Erlikan'ın ekürü olarak start aldığını burada izliyoruz. <clears throat> Şimdi burada ben e, enteresan bir safkandan başlayacağım. E, üç numaralı Ortaylı. Bu safkan on yedi günlük arası var. Bu arasında e, toplamda üç tane iş yapmış. E, bir tanesi uzun. Yarışın gidişatını düşündüğümde e, yani Demir Kızım kaçmaz, Eski Geçti kaçmaz, Erlikan, Tunçşah, Son Başak, Özekan, Ildırlı. Bunların hepsi bekleyen safkanlar. Sarnıçkaya evet öne önlere gidebilen bir safkan. Ee, yani şöyle aslında net yarışı force eden bir safkan değil de e, yarışı iki üç, üç dört takip edebilen bir safkan. Fakat Ortaylı e, yarın yarışın liderliğini alıp önde onu çok rahatsız edebilecek bir safkan olmadığını da düşündüğümüz zaman e, bunu bir avantaja çevirebilir mi? Çevirebilir. Bir de bu safkanla ilgili şöyle bir e, istatistik dikkatimi çekti. Bu safkan Kocaeli pistini çok seviyor. Kocaeli'nde koştuğu son dört yarışta ikisini kazanmış, ikisinde ise ikinci olmuş. Şimdi Selim İpek yarın toplamda iki tane ata biniyor. Bunlardan birisi de e, bu safkan. E, açıkçası yarışın gidişatını da düşündüğümde Sarnıçkaya ile birlikte önde e, biraz böyle tempoyu çok da yükseltmeden giderse, hatta Sarnıçkaya yarışın liderliğini istese bile ona liderliği bırakıp bir yerden sonra yarışın liderliğini alıp e, virajdan sonra yarışı sonlandırabilir. E, çok da tatlı bir sürpriz olabilir. Ben yarışın gidişatını ve Kocaeli pistindeki başarılarını göze alarak ve diğer rakiplerin açıkçası e, inanılmaz e, formda olmadığını düşünürsek ilk sıraya üç numaralı Ortaylı'yı taşıyorum. Daha sonra rakip olarak altmış dokuz günlük bir arası olsa da e, iki tane uzun işli bu yarışa hazırlanan kaliteli safkan iki numaralı Ildırlı diyeceğim ve son olarak da Ekürüler diyeceğim. Ekürüler'de belki şu taktiği yapacaktır. E, Sarnıçkaya önde tempo verip önde kaçan bir safkan varsa ki Ortaylı, onu bozup kendisi Erlikan'da sonlarda e, yarışı almaya çalışacaktır. Kısaca e, tekrar etmek gerekirse üç numaralı Ortaylı, iki numaralı Ildırlı ve Ekürüler'den yedi numaralı Erlikan benim bu koşu için e, sizlere önereceğim safkanlar olacak. Günün yedinci koşusu saat yirmi otuzda üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanların şartlı beş bir mücadelesi, toplamda altı safkan start alıyor. Yarışı e, düşündüğümüzde burada yarışın liderliğini alacak iki tane safkan var. Bir tanesi Beyond the Temptation, bir tanesi Bartboy. Bartboy bir start çekmiş. Beyond the Temptation dört. Yani belki Bartboy biraz daha ayağına serilik yapabilir. E, yarışın hızlı olması aslında diğer safkanlar için iyi. Bir de bir tane kaçak at olmaması yine diğer safkanlar için bu, e, bir yandan da lehine. Yoksa bu iki safkandan birini bit-, e, bitirebildiğini görebilirdik. E, ama gerçi belli olmaz. E, çünkü Bartboy bir Mountain Cat e, torunu. Pist çok ıslak olursa bir sürpriz yapabilir mi? Yapabilir. Fakat ben e, yine de kaliteleriyle iki tane safkanı ön plana çıkartacağım. Bunlardan bir tanesi açıkçası e, son kazandığı yarışını beğendiğim ve İstanbul'da bir bir çift sıfır galobuyla e, işi çok hoşuma giden dört numaralı Avalanche diyeceğim. Avalanche e, belki henüz bu tarz bir grupta, yani kısa vade birinciliği olmasa bile e, bu başarıyı gösterebilecek ki yarın bu arada şartlı beş koşu ama hani burada koşan safkanlar genelde kısa vade atları. E, bu grubu geçebilecek e, kalitede bir safkan olduğunu, bu aşamaya gelebilecek, e, kendi üstüne koyarak gidebilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. E, sadece daha önceki bu yarışta e, kazandığı yarışta Nevzat Avcı binmişti. Bu yarışta Ayhan Kurşun biniyor. Ayhan Kurşun'un jokeyliğinin e, eksikliğinden bahsetmiyorum. Sadece şunu söylemek isterim. Ayhan Kurşun'un şöyle bir yapısı var.
Atı e, çok üzmeden e, yarış Yani e, Nevzat Avcı sonuna kadar e, mücadele ediyor. Ayhan Koç'un ise özellikle Kurtel'in safkanlarında e, ata çok aşırı yüklenmediği yarışlar oluyor. Bunu ben Avalanche'da, Avalanche'ın yarışlarında gördüm. Daha önce İstanbul'da yaptığı sentetik yarışlarda. Belki o zamanlar hazır olmadığını düşünüyordu. O da olabilir. Yarın belki Avalanche artık hazır olduğu için e, tam da yüklenebilir. Bunu yarın göreceğiz. Rakip olarak tabii ki Headman diyeceğim ilk etapta. E, bu safkanın son yarışı Ankara'da çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Ondan sonra yirmi altı günlük arasında sadece bir galop yapmış ama kalite safkan kalitedir. Halil Yolaçıcı'yla e, bir afrank indirim de almış. İki numaralı Headman'e ikinci sıradan şans vereceğim. Üçüncü sıradan bir çizgi çekebiliriz. Yani o, e, ufak oynamak isteyenler için ben burayı iki dört, e, öneririm sizlere. Fakat daha sonra rakip arayanlara e, arası olsa da ara, aradan dönüp kazanma alışkanlığı olan e, beş numaralı Soner Bey ve son yarışı ben de hayal kırıklığı yaratan bir numaralı Chairman diyeceğim. Chairman'in de şöyle söyleyeyim. E, yarın bence e, benim açımdan gerçek gücü ortaya çıkacaktır. Acaba son yarışı, son başarısız yarışı o safkanın aslında e, o grupların, bu tarz grupların atı olmadığının göstergesi mi? Yoksa o yarışında bu safkanın bin iki yüz metreden dolayı e, yarışa bir türlü e, adapte olamamış olabilir. Çünkü bu safkan demir, demir aldıkça hızlanan bir safkan. bin dört yüz, bin beş yüz hatta daha hızladıkça daha iyi, iyi koşabilen bir safkan. Ve o yarışında ön, ön tarafa çok erken e, hamle yapmak istedi. Biraz önlerde gitmek istedi. Fakat burada e, Bart Boy'un e, Beyond Redemption'ın süratlendireceği, e, Avalanche'ın Soner Bey'in takip edeceği yarışta kendisini çok fazla yormadan, çok e, yani çok erken ön tarafa e, gitmeden biraz daha sprintini sona saklayabilir. E, burada başarılı olabilir. Ben Chairman'e bu tarz grupta bir kez daha şans vermek isterim. iki dört e, küçük kuponlarda, daha geniş ölçekli kuponlarda ise e, beş ve bir olarak bu koşuyu geçebileceğimizi düşünüyorum. yirmi sekizinci koşu saat yirmi birde üç yaşlı İngilizlerin handikap on altı e, bir koşusu bin dört yüz metre e, pistteki bir kum yarış, toplamda yedi safran start alacak. Benim burada e, bir bankom var. O da altı numaralı Koma Estas. Koma Estas, önce yarışı biraz size izah edeyim. E, nasıl kazanmasını beklediğimi de anlatayım bir yandan. Koma Estas yarın London Insurance'ın koşunun liderliğini almasını bekliyorum. Koma Estas'ın ise e, açıkçası dört beş gitmeden arkasına yatıp En fazla iki üç gidip virajdan sonra tıpkı Tayland'da e, Maiden'dan çıktığı yarışta kazandığı gibi, çünkü bu sefer bin dört yüz metre uzun koşmayacak. E, London Insurance'dan sıyrılıp kilosu da has-, e, hazır elli bir buçuk kiloyken kilo avantajını da, e, rakiplerine hissettirmek için süratini arttırarak, e, gerideki King of Heaven'ın Çavdarlı'nın Gakkobo'nun gelmesine izin vermeden potayı bulmasını bekliyorum. Sizlere bank olarak öneriyorum. Ayrıca, e, Comestas'ın kilo avantajını bir anlatayım size. E, King of Heaven'da sekiz kilo farkı var. E, Adem Aslan'a baktım. Adem Aslan en son pazar günü elli iki kiloya binmiş. Yani perşembe günü de elli bir buçuk maksimum elli iki kiloya binebileceğini bize gösteriyor ve dikkatini çeken bir başka husus da Adem Aslan sadece tek bir yarış için, e, bu koşu, bu koşu için buraya geliyor. Yani net bir şekilde hedef yapılmış bir koşu. Ben Adem Aslan'da bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Aksi beni, e, biraz, e, şaşırtır ama tabii ki at yarışı. Ben altı numaralı Komaestas'ı sizlere banko olarak öneriyorum. Ve günün dokuzuncu koşusu en çok at yazmamız gereken koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların handikap on beş bir koşusu bin dört yüz metre kumda yirmi bir otuzda başlayacak. Toplamda on dört safkan start alırken iki tane ekürü gö-, görüyoruz. Bunlar yedi numaralı Ebralzade ve on numaralı Nurlova, bir diğeri ise sekiz numaralı Fırtına ve on üç numaralı Eğilce. Hemen bir dakika müsaadenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bu koşuda, e, ilk sırayı altı numaralı Kızıl Rüzgar'a vereceğim. Bu safkan, e, Maiden'dan gayet başarılı bir şekilde çıkmıştı Mart ayında. Daha sonra muhtemel probleminden dolayı yedi ay gibi uzun bir ara verdi. O uzun arasının ardından, e, İzmir'de on dokuz atın koştuğu handikap on altı bir yarışa katıldı ve, e, kazanan safkanın sadece bir saniye yirmi salise gibi gerisinde, yani bir saniye yirmi saniye geri, bir saniye yirmi salise gerisindeki orada Yekstra, Nehirlioğlu, Başkısrak gibi atlar koşuyordu. Abher gerisinde, e, yedinci oldu. Ve akabinde de, e, buraya hemen kontrol edeyim. İzmir'den toplamda üç işle hazırlanmış olduğunu görmüştüm. Tekrar kontrol edeyim. Yanlış bilgiden. Pardon. üç değil. Toplamda, e, beş, iki tanesi uzun, beş tane iş. Son işi bin dört yüz, bin, bir kırk üç, bir on iki, yirmi dokuz. İzmir pisti içinde gayet, e, iyi bir derece.
Ben bu e, safkanı Mehmet Kaya idaresinde ilk e, şansı veriyorum. Daha sonra beş numaralı Uçan Kuzey, Kuzey diyeceğim. Bu safkan e, bu pistte ilk defa çıkacak olmasına rağmen Kocaeli'ye e, ben bu safkanın sonlarda Mahmut Turan'la e, başarılı formda Mahmut Turan'la sonlarda etkili gelebileceğini düşünüyorum. Daha sonra beş numaralı e, Uçan Kuzey'den pardon yedi numaralı Ebralzade diyeceğim. Ebralzade ve Nurluova. Şimdi Ebralzade son yarışını kazanırken e, öne gitti. Öndeki safkanı e, köylünün kızının üzerine gitti. Onu bozarak yarışın liderliğini aldı ve e, kotayı buldu. Yani o yarışı izlerken açıkçası herkes ekürüsüne koştuğunu düşünmüştüm. Belki ekürüsü de öyle sanıyordu ama açıkçası Ebralzade o koşuda ön taraftaki atı bozacağım e, derken bir yandan da bir yandan da Kayzberk'liğini gösterdi. Kayzberk temsilcisi, temsilcisi olduğunu resmen hatırladı. Koşu önde hem öndeki rakibini e, sıkıştırarak hem de onu atlatıp kazanarak o yarışı bitirdi. Şimdi bu safkan Maiden'dan çıkarken sprint atarak çıkmıştı. Şimdi iki yönlü koşabilen bir safkan. Kaiser temsilcisi ve ekürüsü var. Potansiyeli var. Ben bu sebeple bu safkana bir kez daha ekürüsüyle birlikte, avantajıyla birlikte şans veriyorum. Daha sonra dört numaralı Genç Mimar diyeceğim. Genç Mimar'ın yarın e, yarış gidişatı lehine olabilir. Şöyle ki eğer Ebralzade son yarışında olduğu gibi e, ön tarafa hamle yapmaz ya da yapamaz ise Genç Mimar ki e, önde boş kalma ihtimali var. E, bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir mi? Yapabilir. Daha önce bunu iki defa yaptı Kocaeli'nde ve ikisinde de açıkçası özellikle bir tanesinin oldukça sürprizdi. Yarın e, Adem Ceylan'la bunu yapma ihtimali var. üç numaralı Topuklu F M otuz yedi günlük arası olmasına rağmen gayet iyi hazırlıklarla geliyor. Sonlarda etkili olacaktır. iki numaralı Yeşilkale bu safkanda e, son iki yarışı gayet başarılı. E, altı ay yavrusu pist ıslanırsa daha da iyi koşacaktır. Biraz kilosu ağır olduğu için birazcık daha geriden önerdim. altı, yedi, beş, dört, üç, iki e, benim burada olmazsa olmazlarım. altı numaralı Kızıl Rüzgar, e, beş numaralı Uçan Kuzey, Ekürülerden yedi numaralı Ebralzade, dört numaralı Genç Mimar, üç numaralı Topuklu Efem ve iki numaralı Yeşilkale. E, te, e, yanına başka at soranlar için, daha geniş oynamak isteyenler için e, ben üç at daha önereceğim. Bunlar on iki numaralı Eğilce Ekürüsü ile birlikte Ekürüsü de iyi yarış yapabilir. bir numaralı Sarrafşah, Sarrafşah kilosu ağır olsa da grup müsait ve son olarak da e, elli iki kilo Halil Yolaçı son galıbı iyi Asteroid diyeceğim. Son koşudaki e, sıralamamı tekrarlıyorum. altı, yedi, beş, dört, üç, iki.
Önde geniş kupon yapanlar için on iki, bir ve on bir olarak size burayı öneriyorum. Evet, toplamda yirmi sekiz dakikalık e, güzel bir yayın oldu değerli yarışseverler. E, umarım faydalı olabilmişimdir. E, tahminlerimde siz de lütfen kendi tuttuğunuz, kendi hissettiğiniz atları yazmayı unutmayınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın.